Birader yeni bir tane pizza tarifi öğrendim. Parmaklarını yiyeceksin oğlum, sucuklu kaşarlı.
Hadi birader yap diyelim o zaman, vallahi ağzımın suyu aktı.
Bile yapamaz bir kere. Hayır yapamaz.
Ne?
Çık mutfaktan.
Ne yapamazdım ya?
Çık dedim sana.
Yapacağım ya, bana ne? Benim pizzam bu, ben yapacağım. Sen yapmayacaksın.
Ya hayır, her yeri dağıtıyorsun sonra istemiyorum. Her yeri batırıp çıkarıyorsun.
Ya umurumda bile değil.
Ben yaparım.
Ben yapacağım ya, bırak bu pizzayı, ben yapacağım dedim. Çıksana şuradan.
Ya sonra her yeri batırıyorsun. Ben temizlemek zorunda kalıyorum.
Sen temizleyeceksin tabii, ben mi temizleyeceğim değil mi Arda?
Ya asıl o zaman mutfağa da girmeyeceksin.
Evet, Gökçe temizleyecek. <laughs>
Ya ne diyorsun sen orada ya?
Evet sen temizleyeceksin.
Of, o zaman sizin pizzanızı kırdım ben, tamam mı?
Aa ya pizzamı neden kırdın ya?
Bitti.
Of arkadaşlar ya.
O zaman görürsün ya.
Benim pizzamı kırdı Gökçe ya. <laughs> O pizza için çok uğraşmıştım.
Ya tamam.
Seni bir daha affetmeyeceğim, tamam mı?
Ya bana ne bir kere mutfağı dağıtıyorsun, bana da temizletiyorsun.
Git buradan, affetmeyeceğim seni ya. Benim pizzamı kırdın. Aa kapı çaldı.
Aa, bu da ne?
Birader birisi mi gelecekti?
Yo Gökçe sen misafirlerini mi çağırdın gene?
Yo, kimseyi çağırmadım. Kim geldi ki acaba?
Ben de kimseyi çağırmadım. Neyse gidelim bakalım bir.
Bak bakayım kardeşim, kimmiş acaba?
Bakalım kimmiş bu? Aa Sonic, burada senin ne işin var?
Elinizi havaya kaldırın yoksa sizi vurayım, tamam mı?
Aa Sonic ne yapıyorsun sen? O silah da ne öyle?
Çabuk elinizi havaya kaldırın dedim valla. Siz burada bir tane bir şey yapmışsınız. Bakın görüyorsunuz mu?
Aa bu da ne böyle? Burada bir tane ölü bir tane köylü var.
Yaklaşma dedim sana, elini havaya kaldır bak. Vururum yok sizi, vururum.
Aa, ya tamam tamam.
Tamam. Ellerimi havaya kaldırdım.
Ama biz yapmadık ki.
Ne oldu Sonic? Ne oldu? Ne yapıyorsun sen?
Siz burada bir tane bir katil yapmışsınız. Katilsiniz katil. Baksanıza ne yapmışsınız siz burada? Bir tane köylü öldürmüşsünüz. Sizi hapse atacağım. Elinizi havaya kaldırın.
Ne? Bizi hapse mi atacaksın? Ama biz bir dakika.
İyi de biz asla öyle bir şey yapmayız ki.
Sonic biz bu köylüyü biz öldürmedik. Yemin ederim biz öldürmedik. Katil değiliz biz.
Aynen anne, sen git onu benim külahıma anlat. Bak sizin evinizin önünde ölmüş. O yüzden siz bir tane katilsiniz. Sizi hapse atacağım. Hemen boya hapise kalacaksınız.
Hiç de bile biz katil falan değiliz. Haberimiz bile yok ki bizim.
Aynen öyle. Biz katil değiliz. Bizim haberimiz bile yok. Daha yeni haberimiz oldu.
Aynen anne tabii canım, siz pis yalancılar. Hadi elinizi havaya kaldırın. Sizi hapse götürüyorum. Sizi hapse atacağım. Bundan sonra bütün gün hapse kalacaksınız. Siz bir katilsiniz. Siz pis katiller.
Gürol, ya Gürol lütfen kalk. Gürol kalksana ya, kalksana be, kalk dedim sana ya.
Ne oldu ya? Allah! Aa, burası neresi?
Allah Allah ya. Bu neresi olacak?
Uyanın lan dedim. Sizi uyanın dedim valla. Bak havaya çıkayım yoksa size çıkayım.
Aa,
Allah ne oluyor? Neredeyiz biz? Aa, Sonic bizi hapse attı.
hapishanedeyiz.
Evet sizi hapse attım da bundan sonra bütün gün hapishanede kalacaksınız, tamam mı? Buradan çıkışınız yok. Buradan asla çıkamazsınız zaten. Siz bir katilsiniz, siz pis katiller.
Bak Sonic yemin ederim biz katil falan değiliz, tamam mı?
Biz katil değiliz.
Biz öyle bir şey yapmadık. Biz kimseyi öldürmedik.
Aynen öyle tabii canım, sen benim gel oğlum hep külahımı anlat lan. Sen kapının önünde vardı oğlum, gördüm ben sizi. Katilsiniz siz, pis katiller. Buradan çıkamayacaksınız.
Birisi kapımızın önüne koymuş.
Of ya ne yapacağız biz Gökçe? Buradan nasıl çıkacağız biz aşkım?
Aa, olamaz ya, bilmiyorum.
Buradan çıkışınız yok. Bundan sonra bütün gün ölene kadar hapishanede kalacaksınız. Hadi bakalım ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Size iyi başarılar.
Ya, hayır gitme lütfen.
Of ne yapacağız Gökçe? Ne yapacağız biz?
Gitti Sonic de şimdi. Buradan bizim çıkmamız lazım. Kaçmamız lazım bizim buradan. Ne yapacağız peki biz şimdi?
Ne yapacağız?
Arkadaşlar bizi Sonic hapishaneye attı.
Bilmiyorum ya.
Ne yapacağız biz şimdi?
Buralarda falan hiçbir şey yok mu?
Aa, bir dakika.
Ah Gürol, burada bir kitap var.
Ne? Nerede? Oh, kitap var burada bir tane. Bakayım kitapta ne yazıyor? Bakalım kaçış için yapılması gerekenler. 5 adet şalter bulunmalı. Koğuşlarda, mutfakta, dolaplarda, girişte ve bahçede. Şalterleri bulduktan sonra koğuşlardan birinde gizli geçit bulunmalı. Aa, duydun mu?
Ah, evet duydum Gürol, hemen bulmamız lazım onları.
Buradan kaçabiliriz. Ama ilk önce şalterleri bulmamız lazımmış.
Evet kaçabiliriz.
Şalterleri bulacağız.
Nerede o şalterler?
Hadi hadi, her yerde ara, her yerde ara.
Nerede bu şalterler?
Şöyle bakıyorum. Buralarda ben bir şey göremedim.
Arıyorum arıyorum.
Ne oldu Gökçe? Buldun mu bir şey?
Hayır hayır, hiçbir şey yok.
Hadi lan kalkın kalkın gidiyorsunuz. Kalkın lan buradan.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Hadi bakalım kapıyı açıyorum. Şimdi çıkın yukarı dışarı. Pis pis kokuyorsunuz. Ales gibi kokuyorsunuz oğlum.
Ne? Pis pis kokuyor muyuz? Sensin be pis pis kokan, kokarcı seni.
Evet işte bile biz hiç
Kirpi.
Oğlum bak vallahi beni sinirlenme kafana mermiyi çıkarım diyor mu la beni?
kokmuyoruz.
Çıkarım valla bak kafana.
Tamam tamam, vallahi özür dilerim.
Gürol sus sus.
Yemin ederim bir şey yapmayacağım. Hadi aşağı gidelim yukarı. Hadi gel gel. Hadi gel Gökçe sen de. Hadi bakalım. Yukarıda mı?
Evet hadi bakalım yukarı çıkın. Ben sizi bahçede bekliyorum. Sonra bahçeye gelin. Spor yapacağız. Hadi ben gidiyorum. Kendinize bakın görüşürüz. Vallahi yanlış bir şey yaparsanız sizi vurayım ha.
Tamam tamam be tamam.
Hatta tamam tamam.
Hadi gel Gökçe. Buradan yukarı çıkacağız şimdi.
Geliyorum geliyorum.
Of ya, ne yapacağız biz? Neyse. Burası neresi? Burası duş. Ne demişlerdi? Duşta her yerde var demişlerdi şalter. O yüzden şöyle her yere bakacağım. Şalter var mı? Buraya bakalım. Burada yok. Of.
Bak Gürol bak, hızlı ol.
Nerede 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 bu, nerede bu? Şöyle bakalım bir. Allah Allah, burada bulamadım. Jacuzziye falan bakalım. Jacuzzi'de de yok. Yok, her yere bak, tamam mı? Her yere bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Şöyle bakıyorum. Burada var mı? Yok, burada yok, burada yok, burada yok. Aa, bir tane kazma buldum. Tamamdır. Kazma buldum arkadaşlar bir tane. Gökçe bir tane kazma buldum biliyor musun? Şuralara bakalım şöyle.
Ne? Kazma mı buldun? Oley.
Evet, bir tane kazma buldum. Kazmayla buradan çıkabiliriz. Şöyle bakalım. Şuraya, aa, bir tane şalteri buldum. İşte bu.
Buldun mu?
Tamamdır arkadaşlar.
Oley.
Bir tane şalteri buldum. Şimdi bakalım şöyle bütün yerlere. Şuralara bakalım şöyle. Yok yok, burada da yok ya Gökçe. Orada bulabildin mi?
Ya hiçbir yerde yok.
Şöyle bir de tuvalete bakalım arkadaşlar.
Hiçbir yerde yok.
Tuvaletlerde var mı? Burada yokmuş, burada da yok. Burada da bir şey yok. Nerede bu ya? Kandırdılar mı yoksa bizi? Yok. O zaman tuvaletlerde kalmamış. O zaman şimdi Gökçe aşağı ineceğiz, tamam mı? Aşağıdaki hapishanelere tek tek bakacağız. Hadi gel gel Gökçe, beni takip et. Şimdi buradaki tek tek koğuşlara gireceğiz.
Geldim geldim.
Merhaba köylü. Acaba dolabına bakabilir miyim?
Anne bakamazsın lan bu da dolabıma benim.
Nedenmiş o ya?
Bakamazsın valla bak yoksa sonu içerim satarlar.
Ya hemen bakıp gideceğiz.
İyi tamam be, sen baktırmazsan baktırma.
Hemen bakıp gideceğiz.
Merhaba köylü. Acaba dolabına bakabilir miyim? Vallahi bir şey vardı orada.
Tamam bak abi sıkıntı yok.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Şöyle bakalım bir dolabında senin var mı? Yok, maalesef ki burada yokmuş. Merhaba köylü. Acaba dolabına bakabilir miyim senin de?
Anne niye bakacaksın? Ne söyle bakayım sen buna niye bakacaksın? Dolabından bir şey mi çalacaksın ne?
Yok yok, vallahi bir şey çalmayacağım. Sadece bir şey bakıp çıkacağım ya.
Yok biz hırsız değiliz.
İyi tamam la bakayım hadi çabuk hızlı ol yoksa bak sonu çağırırım.
İyi tamam Gökçe, orada bekle beni. Şöyle bakalım.
Tamam tamam, merak etme.
Yok, burada da yokmuş ya. Aç aç kapıyı aç. O zaman şuraya bakalım.
Of of of.
Merhaba köylü. Acaba bakabilir miyim dolabına?
Ne bakacağım bakayım ne alacaksın oradan?
Orada ben bir şeyimi unuttum da şarj aletimi unuttum. Telefonumun şarj aleti.
Tamam bakayım hızlı ol yoksa bak vallahi sonu çağırırım ha.
İyi tamam. Hadi bakalım şöyle. Oh tamamdır Gökçe, bir tane daha buldum, çok güzel.
Oley oley.
Ha, tamamdır. Aç bakalım şu kapıyı. Evet şimdi diğerlerine bakalım şöyle arkadaşlar. Şu köylüye bakalım, acaba bu köylü de mi? Şöyle bakalım. Yok burada da yokmuş. Çık çık aç aç Gökçe, aç aç çabuk, hızlı ol hızlı ol. Ya köylü bak, bütün köylere baktık. Hadi sana da bakalım lütfen.
Hayır bakamazsın, bana bakamazsın oğlum bak. Yoksa Sonic'i çağırırım, seni hapse attırırım ha.
İyi tamam be tamam.
Of.
Hop. Neyse Gökçe tamam. Şu anda neredeyse 2 tane bulduk, tamam mı? Geriye kaldı 3 tane şalter.
Kaç tane kaldı?
Şimdi gidelim bahçede arayalım.
3 tane.
Belki bahçede bulabiliriz.
Tamam.
Gel gel beni takip et.
Tamam hadi.
Merhaba polis abiler, kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Hızlı olun, buralarda çok dolaşmayın ona göre. Yoksa sizi döverim ha.
Tamamdır polis abi, merak etme. Gel gel Gökçe bir yemek yiyelim.
Tamam tamam. Hı hı.
Karnımız acıktı polis abi.
Tabii ki gidip yemek yiyebilirsiniz ama 10 dakikanız var.
Tamamdır polis abi. Hadi gel bakalım Gökçe. Şimdi buradaki dolaplara tek tek bakacağız.
Hadi hadi arayalım.
Merhaba aşçı abi, dolaplara bakabilir miyiz?
Ana niye bakıyorsunuz la?
Niye mi bakıyoruz abi? Dolapta ben bir şey unuttum da.
İyi bakayım hadi hızlı ol bakayım.
Şey, evet temizlik yapacakmışız.
Evet.
Polis abiler söyledi.
Köylü. Aa, tamamdır Gökçe, bir tane daha şalter buldum, çok güzel.
Buldun mu buldun mu?
Şöyle hepsine tek tek bakalım hadi arkadaşlar.
Oley. Hadi bak bak bak.
Şimdi geri kalan iki tane daha şalter bulacağız. Şöyle bakalım. Şuralara bakalım. Çekmecelere bak. Bütün yerde bak.
Baktım ben oralara baktım.
Her yere bak. Buralarda yok mu? Tamamdır. Tamamdır aşçı abi, bulamadık. Kolay gelsin.
İyi bakayım hadi kendinize bakın, görüşürüz, yemek yemeyeceğiz mi çocuklarla?
Ne yemeği var? Bu neli yemek?
Ay, bu domuz etli sosisli la.
Domuz etli sosisli mi? Iy, ben domuz eti yemem ben, tamam mı?
Oo, biz domuz eti yemeyiz.
Hadi gel bakalım Gökçe, bahçeye gidelim. Sonic bizi bahçede bekliyordu. Nerede bu Sonic? Nerede bu Sonic?
Hadi lan ne de kadınız lan, sizi bekledim oğlum sabahtan beri lan, siz bir iş mi çeviriyorsunuz la?
Yok yok abi, vallahi biz bir iş çevirmiyoruz.
Yok canım ne çevireceğiz?
Duş aldınız değil mi la? Banyo yaptınız değil mi oğlum? Leş gibi kokuyordunuz la o yüzden.
Evet evet vallahi biz duş aldık.
Evet evet hı, aldık.
Tamam mı? Bıcı bıcı yaptık biz.
İyi tamam la bakayım o zaman. Hadi bakalım o zaman şurada bir koşturun la, spor yapayım bakayım, çok kilolusunuz la siz, şişkolar sizi.
Tamam tamam koşturuyoruz.
Tamam tamam. Hadi Gökçe.
Ya işte bile şişko falan değilim ben.
Hadi hadi Gökçe, sus sus sus, hadi ilerle bak, yoksa bizi dövecek şimdi. Böyle spor yapıyormuş gibi sandıklara bak tek tek.
Gürol buldum buldum buldum.
Buldun mu? Tamamdır. Ver ver, son bir tane şalter kaldı. Hadi ver ver ver.
Bekleme yapmayın hadi la, koşun la koşun, valla bak sıkarım yoksa size.
Tamam tamam Sonic abi ya, koşuyoruz işte.
Ya, tamam tamam koşuyoruz ya koşuyoruz.
Tamamdır arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Her yere bak Gökçe, her yere bak, her yere bak. Burada bir tane daha sandık var.
Bakıyorum bakıyorum. Oho. 1 2 1 2 koşuyoruz koşuyoruz.
Hadi hadi koş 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 koş. Aynen öyle. 1 2 1 2 1 2. Bak bakayım orada var mı? Bakalım şöyle arkadaşlar. O tamamdır, bir tane daha bulduk. 1 2 1 2 1 2.
Oley oley. 2 1 2 1 2.
Tamamdır la bakayım la, bu kadar size yeter spor, hadi bakalım koşunuz geri gidiyoruz hadi la, kile kile hadi la, hadi bak la, vururum yok size ona göre.
Ya, tamam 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 gidiyoruz.
Tamam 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 abi, gittik gittik. Hadi gel bakalım Gökçe, Sonic sinirlenmeden. Tamamdır, şu anda arkadaşlar tam 5 tane şalterimiz var. Artık buradan kaçış yapabiliriz. Ama şuradaki köylünün burada bir tane gizli geçit var. O gizli geçiti açmamız lazım. Ya köylü bak, lütfen hadi lütfen bize izin ver.
Ya lütfen.
Buradan çıkacağız, tamam mı?
Nasıl la? Buradan mı çıkacaksınız?
Evet evet, seninle dışarı çıkabiliriz. Buradan hep beraber kurtulabiliriz.
İyi tamam bakayım o zaman ama beni de kurtaracaksınız ya ona göre, tamam mı?
Tamam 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 söz.
Tamam tamam merak etme. Hadi gel bakalım Gökçe, gel beni takip et. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi bir tane gizli geçit var. Şöyle kıralım bakalım şurayı. İşte bu, tamamdır. <laughs> Hadi Gökçe hızlı hızlı hızlı.
Oley oley.
Tamamdır köylü, sen artık buradan kaçabilirsin.
Tamamdır eyvallah, hadi kendinize iyi bakın, ben de birazdan geleceğim eşyalarımı toplayıp.
Tamamdır köylü. Hadi gel bakalım Gökçe.
Tamam tamam hadi.
Ne diyor bakayım burada? Şalteri kullan. O zaman bir tane şalteri böyle burada kullanıyoruz. Gel gel beni takip et. Burada ne var?
Geldim geldim geldim.
Geçmek için şifreyi çöz.
Hayır olamaz arkadaşlar. Suyun altında sandıklar var. Bu sandıkları tek tek açıp karşıdaki şifreyi çözmemiz gerekiyor. Bekle. Sen beni burada bekle Gökçe, tamam mı? Ben tek tek sandıkları inceleyeceğim.
Tamam tamam bekliyorum.
Hop hadi bakalım şöyle girelim. Tamamdır. Birinci kitabı aldık. Hadi Allah, nefessiz kalacağım, nefessiz kalacağım. Tamamdır. Şimdi gidelim şöyle ikinci kitabı alalım. Evet çok güzel. Şimdi arkadaşlar üçüncü kitabı alacağız şuradan şöyle. Aa burada kitap yokmuş, lanet olsun. <laughs> Aa, boğulacağım boğulacağım boğulacağım.
Oh, Gürol dikkat et.
Hadi. Tamam tamam, hızlı oluyorum, hızlı oluyorum. Hadi hadi hadi, hızlı olacağım, hızlı olacağım. Arkadaşlar Sonic fark etmeden hemen bizim buradan çıkmamız lazım. Burada yokmuş. O zaman şöyle bakalım. Buradaki şifre ne? Şunu da şöyle alalım. Tamamdır. Geldim geldim. Hadi şöyle hop.
Tamam gel gel.
Hadi gel Gökçe, beni takip et. Şimdi arkadaşlar tek tek şifreyi çözeceğiz ve buradaki kapıyı açacağız.
Aa, suya düştüm.
Hadi bakalım şöyle. İlk rakam 7. Ondan sonra şu ikinci rakam neymiş arkadaşlar? Şöyle bakalım, ikinci rakam 4. 7 4. Üçüncü rakam ne? 7 4 2 9. Evet şifre 7 4 2 9.
7, 4, 2, 9.
7, 4, 2, 9. Tamamdır, işte bu.
Oley oley.
<laughs> Şifreyi çözdük arkadaşlar. İşte bu. Orada bir tane adam var, görüyor musun Gökçe? Bize bakıyor.
Aa evet görüyorum.
Hiç tekin bir adama benzemiyor.
Hı hı.
O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Evet baksana.
Bekle ben konuşacağım. Sen benim arkamdan gel aşkım.
Tamam.
<coughs> Merhaba kardeşim. Önümüzden çıkar mısın?
Buradan kaçamazsınız. Buradan kaçmanız için benden eşya almanız gerekiyor.
Eşya mı almamız gerekiyor? Nasıl alacağız peki?
Tamam ver alalım biz onu.
Nasıl mı alacaksın? Bana 10 tane altın getirirsen sana şifre veririm ve sen de buradan çıkarsın.
Tamamdır. Peki altınları nereden bulacağız biz?
Burada görmüş olduğun garajlardan alacaksın, tamam mı?
Ha, garajlardan. Bunlar için de şalter gerekiyor. Tamamdır, merak etme hırsız. Biz şimdi birazdan senden alacağız. Hadi gel bakalım Gökçe. Şimdi buradan tek tek altınları almamız gerekiyor.
Tamam tamam geliyorum.
Şöyle açalım. Of tamamdır arkadaşlar. 3 tane altın buradaymış. Şöyle 3 tane altın toplayalım buradan. Evet, 3 tane altın aldık. Ve şimdi gidelim şu diğer altınları da alalım şuradan.
Hadi şuraya koy.
Bakın evet tamamdır arkadaşlar. İki tanesi burada. İki tanesini de şöyle alalım. Sonra bir tanesini de şöyle koyalım şuraya. Burada kaç tane var? Burada bir tane altın var. Bir tane de altın alalım bakalım şöyle. Evet çok iyi gidiyoruz. Şöyle bir tane daha şalteri kullanalım.
Buraya da bak buraya da.
Tamamdır arkadaşlar. Burada da 4 tane altın var. Yani toplam 10 tane altınımız oldu. Tamamdır hırsız. 10 tane altını getirdim.
Tamamdır, onları bana verip şifreyi alabilirsin.
Tamamdır, hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Şifrede ne yazıyor? Şifre 001. Şöyle yazalım bakalım. 0 0 0 ve 1. Evet arkadaşlar, Ender Pearl'ler burada. Ender Pearl'leri alalım şöyle. Şimdi arkadaşlar bu Ender Pearl'leri kullanıp buradan kaçacağız. Al bakalım şöyle Gökçe bir tanesini. Şöyle bir tanesini şuraya atalım.
Tamam tamam alıyorum.
Allah, tamamdır. Oo, burada bayağı bir şey var arkadaşlar. Lazerler var. Gökçe çok dikkatli ol, tamam mı? Bu lazerde dokunursak vallahi bizi sosise çevirir bu lazerler.
Tamam tamam tamam.
Şöyle arkadaşlar şuradan şöyle aradan geçeceğiz. Tamamdır. Şuradan şöyle eğilerek geçmemiz lazım çalışkan ailesi. Şöyle hadi bakalım, hoppala. Evet buradaki bazı lazerler kapalı. O yüzden onlara değmeyeceğiz. Hadi gel Gökçe, dikkatli ol. Çok dikkatli ol. Yoksa ölürsün.
Geldim geldim.
Şuradan şöyle. Aa, burada dev bir tuvalet var. Bu dev tuvalete mi çıkacağız? Şöyle bakalım. İşte bu. Hadi gel Gökçe. Buradaki kanalizasyondan kaçacağız. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Yoksa Sonic birazdan bizi fark edip gelecek aşkım.
Tamam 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 tamam.
Hızlı ol. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki kanalizasyondan kaçmayı başaracağız. Hadi bakalım şöyle 3, 2, 1. Hoppala. Tamamdır. Şuradan şöyle çıkalım. İşte bu.
Şimdi buradan kaçacağız. Hadi gel Gökçe, koş koş. Bu uçağa binip kaçacağız, tamam mı? Şöyle binelim arkadaşlar uçağımıza.
Oley oley tamam.
Sen de benim arkama bin. Bindin mi? Evet. Gökçe arkadaşlar şimdi arkama bindi ve buradan gidiyoruz. Hadi bakalım şöyle. Uhu, gidiyoruz aşkım. Kurtuluyoruz artık. Şöyle arkadaşlar havaya doğru kalkalım.
Evet.
İşte bu. Kaçmayı başardık. Neyse bakalım canım alem. Bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Sonic hapishanesinden kaçmayı başardık Gökçe'yle birlikte.
Oley.
Bana da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın, tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda ekranda iki tane video var, tamam mı? Solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıkla. Eğer tıklarsan inşallah bütün duaların dileklerin gerçek olacak, amin. Öpüyorum hepinize, kendinize bakın canım alem. Görüşürüz, bay bay.
Baybay.